Temmuz 2011, Kenya'nın kurak toprakları. Arkeolog Sonia Harmand ve Jason Lewis, çifti yanlış yolu seçer ve kendilerini Türkana Gölü kıyısında bilinmeyen bir vadide bulur. Bu kaza, insanlık tarihini sonsuza kadar değiştirecek. Öğlen çayı saatinde yerli Türkana kabilesi üyesi Semi Lokorodi garip taşlar fark eder. Bu sıradan görünen kayalar aslında 3.3 milyon yıllık insanlıktan bile eski. Bu taş aletler o kadar eski ki, Homo sapiens henüz evrimde görünmemişken yapılmış, hatta Homo cinsinin ilk üyeleri bile 500 bin yıl sonra ortaya çıkacak. Peki kim yaptı bu aletleri? Muhtemel adaylar: Lucy'nin türü Australopithecus afarensis veya gizemli Kenyanthropus platyops. Bu erken atalarımız, Homo olmadan önce bile taş kırma teknolojisini öğrenmiş. Lomekwi aletleri devasa boyutlarda, bazıları 15 kilogram. Modern şempanzelerin ceviz kırmak için kullandığı taşlardan 10 kat daha büyük. En büyüğü kesme tahtası gibi görünüyor ama asıl amacı hala gizemini koruyor. Bilim insanları tekniği çözmüş. Bir taşı iki elle tutup örs üzerine vurarak keskin parçalar elde ediyorlardı. Oldowan aletlerinden 700 bin yıl daha eski olan bu Lomekwian teknoloji bambaşkaydı. Araştırmacılar kazıda 149 adet taş alet buldu. Bir yığında çentikli bir parçayı orijinal çekirdeğiyle eşleştirdiler kanıt. Biri burada alet yapmış ve bırakmış. Bu aletler ne işe yarıyordu? Belki ceviz kırıyorlardı, belki kütük açıp böcek arıyorlardı ya da et kemikten ayırıyorlardı. O dönemde bu bölge ormanlıktı, bugünkü gibi çöl değil. Volkanik kül katmanları ve manyetik alan ölçümleriyle yaş kesin olarak belirlendi: 3.3 milyon yıl. İnsanlığın teknolojik yolculuğu sandığımızdan çok daha erken başlamış. Düşünün, 3.3 milyon yıl önce biri iki taşı birbirine vurarak tarihin ilk teknolojisini yarattı. O an, insanoğlunun evrende eşsiz yolculuğunun başlangıcıydı. Bugün telefon kullanmanız, araba kullanmanız, hatta bu videoyu izlemeniz hepsi o ilk taş vuruşuyla başladı. Geçmişimizin bu inanılmaz hikayelerini kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.